Evet, bizim eşeğimiz ve pembe panterimiz. Eşekle pembe pantere ben şimdi elma yedireceğim. Evet. Aa, bu eşek elmayı yemiyor. Pembe panter, sen de elmayı yemiyorsun. Şurada bir sürü elmamız var gördüğünüz gibi. Eşek elmanı yersen ye. Yemezsen yiyecek birilerini bulabilirim ben. Ne? Buraya bir şeyler geliyor. Kokuyu almışlar. Bir tane inek, bir tane de eşek. Bakayım yiyebilecek mi? O inek yiyor. Eşek, eşek de, eşek de yiyor. Aa! Eşeğe bakar mısınız? Eşek buraya bakar mısın? Bunlar tabağın kendisinden yiyorlar. Oo! Eşeğe bakın. Eşek bana biraz yaklaşabilir misin? Oo, tamam, gördük seni eşek. Hmm. Ben de biraz yedim, iyi oldu. Peki bu eşek kimin yavrusu? Bu eşşoğlu eşek. Senin yavrun mu? Hmm. Peki.
Gel bakayım eşek.
Evet, eşeğin yavrusuna eşşoğlu eşek denir çünkü. Aa, bu...
Kurtlar geliyor.
Ne? Pembe panteri de al bari inek.
Onlar burada
Koşun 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 koşun. Elmalar bize kaldı.
Ben de.
Hadi bakalım çocuklar, elmayı yiyelim. Ne?
Gel bakalım eşeğe.
Bunlar yine geldi. Ne oldu, kurtlar gitti mi çocuklar?
Hmm, şöyle eşek oldu.
İnek, bana bir bakar mısın Arda ineği?
Hmm.
Aa, böyle bir şey. Elma yiyor şu anda inekler. Eşek de yemek istiyor. Şu, şu yavru eşek de gelsin yesin biraz. Evet pembe panter. Elma geldi. Elmanı... Aa! Aa! Pembe panterin arkasından bir şey çıktı. Ha, inek çıktı. İnek çıkıp yedi. Elmayı inek yedi. Burada üç tane elma kaldı inek. İpek eşeği de, İpek eşeği de olsaydı keşke ona da verseydik. Evet. Eşek bir tane. Çok güzel. Bir tane eşek. Eşek, bir tane elma var burada. Yer misin eşek? Aa, aa, eşeğin arkasından başka bir eşek çıktı. İpek eşeği çıktı. İpek de elmasını yedi. Arda ineği de elmasını yedi. Son iki tane elma kaldı çocuklar. Evet. Bunu da ben mi yesem acaba?
Evet.
Evet. Aa, dur dur dur. Biraz konuşmama müsaade et, dur.